Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyidir. Sizden ne haber? Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Evet hocam. Sizin de bayramınız, izleyenlerin de bayramı kutlu olsun. Bir güneş açıyor, bir şey oluyor valla. Sabah dedim çok güneş olacak. Sonra baktım bir yağmur, sonra bir güneş. İşte kariyere de benzetebiliriz.
Bir günde dört mevsim.
Buyurun. <laughs>
Şeyde de mesela evde de kapalı kaldık ama bayramın ilk günü görüntülü görüşmelerle böyle Türkiye'nin bayağı bir yerinde dolaştık bir yandan da.
Değil mi?
Böyle farklı şeyler bir araya geliyor son zamanlarda.
Doğru söylüyorsun. Kesinlikle.
Şimdi kariyerde başarı kriterleri diye düşünüyoruz. Ama önce kariyer ne demek acaba? Hani kariyeri ne olarak tanımlamalıyız ki oradaki başarıyı ona göre belirleyelim? Ne dersiniz?
Aslında kariyeri ben şöyle tanımlıyorum. Yaptığınız ve yapmadığınız şeylerin bütünü olarak tanımlıyorum. Daha çok yaptığınız gibi gözüken şey. Yani iş hayatıyla para kazanmak için cost of living dediğimiz, yani yaşamak için yaptığınız şeylerin toplamına ben kariyer diyorum. Aslında yaşam gibi bir şey. Zaten CV'nin tanımında da o hayat yolu demek. Hayata giden yol demek. Hani CV'nin Latince tanımına da baktığımız zaman. O yüzden var olmak vita'dan geliyor, hayattan geliyor. Bu vitamin isimleri falan da oradan geliyor. Açıkçası tam da yani geçmişte de araştırdığım bir konu, yeni bakmadım. Ama vita hayat demek ve hayatınızın gideceği yol anlamına gelen de CV ve kariyer demek. Kariyer birazcık hani çok yanlış anlaşılıyor. Çoğu insan ben bunu yaptım. Birçok mesela şimdi bir performans görüşmesi yapsak sizde terfi edemeyen bir çalışan olsanız bana şöyle geliyorlardı geçmişte. Ben de gidiyorum bu arada. Yani böyle çok, çok da dışsal anlatmayalım dışarıdan. Ben de bir kariyer olan bir insanım. Geldiği zaman size bir performans görüşmesine ya da terfi edememiş çalışanı gördüğünüz zaman size daha çok yaptığı şeyleri anlatıyor. Şimdi orada zaten sorun yaptığınız şeylerde değil, yapmadığınız şeyler. Yani herkesin bir olumlama bakış açısı var ki bence dünyayı iyi bir yer yapan ve kötü bir yer yapan şey biraz karışık gibi bu saatte konuşuyoruz ama herkes bir olumludan bakıyor. Herkes mesela mutlu olmaktan bahsediyor. Herkes para kazanmak, kariyerden, değil mi? Buyurun hocam.
Kendi tarafındakilerde daha çok olumdan bakıyor bir de yalnız. Yani kendi yaptığı şeylerdeki olumlu yönleri görüyor.
Öyle zorundayız sanki. Yani şimdi beni mesela bana sorsanız bir eğitmen, şimdi ücret eğitiminden çıktım. Yani iyi bir eğitmen miyim? Şimdi iyi bir eğitmen yönlerimi size söylerim. Ama izleyenlere sorsanız acaba çok mu uzun anlattım bir konuyu? Biraz fazla mı detay verdim? Gibi baktığınız zaman o yüzden kendi kendimizin kariyeri değil de biraz kariyer doktorları da var şu an aslında. CV'nizi düzeltiyorlar, size mentörlük yapıyorlar.
Hani ben de bu arada ücretsiz mentörlük yapıyorum bazı arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Çok fazla hani pazar günlerini ona ayırdım falan. Bayağı da dolduk ama iyi oluyor. Aslında şöyle bir şey. Kendi kariyerimin de aslında mentörlüğünü yapıyorum. Yani onlar da izleyenler varsa kusura bakmasın ama onlar üzerinden ben de aslında neler öğrenebileceğimi görüyorum. Bu iş karşılıklı bir iş tabii ki. Ama olumlama birazcık kötü bir şey hayatta. Yani hep böyle mutlu olan insan örnekleri çizmek, hep başarılı insanları çizmek. Geçmiş yayınlarda da konuştuk. Hep böyle bir süper kahraman. Mesela ben de çok severdim Süpermen'i. Ama biraz düşündüğünüzde ya Süpermen diye bir şey yok ki. Hani hiçbir şey yok. Niye bunlara ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü sanki öyle biri gelecek ve bizi kurtaracakmış gibi. Tabii dini figürler de var bunların arkasında geçmiş yüzyıllara baktığınız zaman. Ama bu kurtarma ve kurtarılma işi için çok büyük bir yanılgı içindeyiz. Kariyer için de bu geçerli. Kendi süper kahramanınızı geçmiş yayınlarda da söyledik. Kendiniz olmanız lazım. Çünkü en özel sizsiniz kendinize göre. Ama en güzel değilsiniz. Hani özelsiniz ama çok da güzel değilsiniz diye kendinizi özetleyebiliriz. Yani herkes çok güzel olmak istiyor. Herkes tekil olduğumuz kesin. Yani hepimizden tek bir tane olduğu kesin neredeyse. Ama bir arkadaşımla biraz önce konuştum. Yani biraz tesadüfi mi söyledi bana bilmiyorum da başarı için sen ne düşünüyorsun dedim. İnsanlara da soruyorum. Tekil fikirden üstün. O dedi ki sıradan olmayı öneriyorum. Çünkü herkes çok farklı olmaya çalışıyor dedi. Bu da bir başka bir bakış açısı. Yani sıradan olunca aslında farklı kalıyorsunuz gibi diye gözüküyoruz. Bakalım. Buyurun hocam.
Bir de oradaki yaşam yolu dediğimizde aslında yaşam yolu ve insanın kendisi de bir bütün. Kariyer deyince biz böyle biraz çoğunlukla yaşamımızdan ayrı bir şey gibi düşünüyoruz. Oradaki başarıları falan yorumlarken de yaşamdan ayrı gibi bir şey düşünüyoruz. Öyle olunca ne oluyor? Mesela kariyerindeki beklentileri kariyerinin içinde kısıtlı oluyor insanların. Hani oradan gelirle ilgili, terfiyle ilgili bir şey bekliyor vesaire. Ama yaşamının kalanına aktardığı hani bütüncül değerlerine yönelik bir şey o kadar beklemeyebiliyor. Halbuki çok da vaktimizi alıyor kariyer. Hani başarı kriterleri konuşurken aslında bunu da düşünmek lazım. Hani sadece kariyer için kariyer, yoksa kariyer aslında daha geniş bir şey. Bir bütün olarak insan olarak benim için, yaşamım için anlamı şeklinde mi bakmamız lazım? O bütünlüğü sağlamak da önemli gibi geliyor bana. Bir de tabii kariyer sadece aslında çalışma hayatındaki hani maaşlı mesaili işte yaptığım şey olmaya da bilir. Belki ben gönüllü hizmetler, yaptığım işte bir takım iş dışındaki yaptığım faaliyetler, onlarla kendime bir kariyer oluşturuyor da olabilirim. Sanki biraz böyle kariyerin tanımını da genişletme ihtiyacımız var gibi geliyor bana hocam.
Şimdi şöyle bir şey var. Bunun ücret yönetimi eğitiminden çıktım ben. Konuyu komple oraya çevireceğim gibi gözüküyor ama değil, bir ilişkisini yakaladım da şu an. Sanki bakalım yakalamış mıyız? Şöyle, Ücret yönetiminde de geçmiş literatür örneklerine baktığınız zaman danışmanlık firmalarına size hep maddi, kariyerle çok ilgili aslında. Kariyeriniz var, para alıyorsunuz, hayatınızı devam ettiriyorsunuz, markete gidiyorsunuz, kira ödüyorsunuz, bir şeyler alıyorsunuz, sonra yaşayıp ölüyorsunuz. Aslında kariyer dediğim şey de bu. Yaşam yolu aslında birazcık da ölüm yolu gibi gözüküyor. Peki bu hatırlatmadan sonra şöyle bir şey, ücret modelleri de şu anda çok değişti hocam. Ne diyorum? Yani duygusal ödül dediğimiz maddi ödül kısımları artık çok para etmiyor. Yani siz bir adam baz maaş, kısa vadeli prim, uzun vadeli prim, hisse senedi veriyorsunuz.
Hı.
Yine de olmuyor. Yine bu anlam arayışı eksikliği nedeniyle, sizin de sık sık belirttiğiniz konu nedeniyle duygusal ödüller kariyerde çok para ediyor. Tırnak içinde para ediyor. Yani onunla daha çok bir şey alabiliyorsunuz. Mesela yeni nesil uygulamalardan Netflix kodu veriyorsunuz çalışana yanaklarda. 30 TL bu kod. 500 liralık X şirketin bir tane kodunu verseniz diyelim bir perakende şirketinin, adam diyor ki ya Netflix çok daha etkili oluyor. Çünkü ona sanki güzel zaman geçirmeyi hediye etmiş oluyorsunuz.
Hı.
Ama diğer türlü bir çekler, Migros çeki ya da başka bir çek olabilir, bilmiyorum. Perakende hani bir bakkal çeki, çakkal çeki diyelim, bir şey diyelim. Bunlar da aynı şeyi yaratamıyorsunuz artık. O yüzden duygusal ödül dediğimiz şey kariyerde çok önemli ve gönüllü hizmetler de aslında şirket mesela her yeni çalışanı için kariyerde sizin için bir ağaç diktik, sizin için işte Afrika'da bir kuyu açtık gibi noktalar da aslında kariyerde şirket ücretlendirmesinin de içine çok çok girecek gibi. Hele bu Covid sonrası ve Z kuşağı ve alfa kuşağı dediğimiz kuşakların artışıyla birlikte farkındalık seviyeleri daha yüksek görüyorum ben. Dünyanın bir bütün olarak yani aslında sınırların gerçekten olmadığını çok görüyor insanlar. Bu hani birçok uçak firması şu an batmak üzere ama bir şeye yaradı bu. Gerçekten sınırların olmadığını gördük. Hani evrensel bir bütün tek ülke kurulacak konuşması yapmayacağım burada.
Hı hı.
Öyle bir niyetim de yok. Çok da zor, insan doğasına da uygun değil. Ama gerçekten sınırların olmadığını görüyorsunuz. Öyle olduğu zaman da insanlar gönüllü çalışmalar için çok fazla bunun için duygusal ödül olarak kendilerini alıyorlar diyebiliriz kariyerde.
Hı hı.
Yani birazcık da parametrelerine de gelebiliriz hocam. Başarılı insanlar, kariyerde başarı parametreleri ne dersiniz bilmiyorum ama sizin aklınıza başka şeyler de gelmiş olabilir. Ben o kısmını daha çok önemsiyorum da. Buyurun.
İşte bu yani başarı parametrelerini değerlendirirken aslında bu çerçevede bakmak bana anlamlı geliyor işte.
Hı hı.
Yani şu, geçenlerde bir arkadaşla bir mentörlük görüşmesi yaptık mesela. Yani şey gibi insanlar böyle bir çatala geliyorlar ve o çatal bir hayati bir tercih noktası gibi hissediyorlar. Burada sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim falan, acayip önemli bir sürü düşünceler falan filan. Ama aslında biraz daha böyle yukarıya doğru çıkıp baktığınız zaman bir görüyorsunuz ki o çatal ileride birleşiyor zaten.
Değil mi?
Yani Bir miktar ayrılıyor, farklı bir yerlere gidiyor gibi oluyor ama işin özünde nihai olarak pek çok şey birleşiyor bir yandan. O yüzden de bu ana yol, hani bizim üzerinde gittiğimiz ana yolun kriterleri daha kritik gibi geliyor bana. Hani benim nihai olarak nereye doğru gittiğimi, ne yaptığımı, onu ölçen kriterler daha önemli gibi. Öbür türlü çok kısa vadeli ölçümler söz konusu oluyor. Bu kısa vadeli ölçümler de bizi genelde yanlış yönlendiriyor. Yani bunu ama şeyde düşünüyorum, acaba bir yandan da kasıtlı mı yapılıyor diye de düşünmüyor değilim. Çünkü hani bir şirket size, yani yaşamınıza anlam verebilecek şirket sayısı çok az dünyada. Pek çok şirketin yapabileceği size daha fazla para vermek, yan haklar vermek, işte bir takım mevkiyle ilgili şeyler falan hissettirmek, bir sahte tatmin duyguları hissettirmenin ötesine pek gidebilecek gibi değil aslında. O yüzden de bu başarı parametreleri dediğimde mesela kimin parametreleri? Mesela şirketin başarı parametreleri mi, şirketin istediği, hedeflediği şeyler mi? Yoksa kişinin istediği şeyler başarı parametreleri bunlar mı? Bunlar ne kadar birbiriyle örtüşüyor? Yani benim kendim için istemem gerekenle şirketin şirket için istedikleri, şirketin benim için istedikleri, bunlar aslında birbiriyle ne kadar uyumlu? Böyle biraz buraları da kafa yorup parametreleri ona göre belirlemek gerekli gibi geliyor bana. Bunu mesela rekabetle ilgili çalışmalarımda da gördüğüm bir nokta. Rekabetin hangi tarafında olduğunuz önemli. Şimdi mesela ben bir şeyi satıyorsam, karşımdaki de alıcıysa, satıcıların arasındaki rekabet alıcının işine gelir.
Hmm.
Şimdi tersi de alıcıların arasındaki rekabet de satıcının işine gelir. Bir pozisyon var diyelim ki, bir işte yöneticilik pozisyonu vesaire gibi bir şey. Burada aslında satıcı ve alıcı durumu var. Şirket bunu satıyor. Bu pozisyon var, o pozisyonu emek karşılığında satıyor.
Hı hı.
Emektir, yaratıcılıktır vesaire. Ben de işin alıcısı tarafındayım. Mesela oradaki rekabetin fazlalığı, yoğunluğu aslında şirket için iyi ama benim için hiç de iyi değil. O zaman bu performans kriterleri falan gibi konularda da biraz böyle ben nerede duruyorum, nereye bakıyorum, bu performans kriteri kimin için anlamlı, benim için mi anlamlı, şirket için mi anlamlı, yoksa her ikimiz için de anlamlı mı? Biraz buralara da kafa yormak gerekli sanki. Yoksa bize dayatılmış ve aslında o kadar da anlamlı olmayan, işimize yaramayacak bir takım şeylerin peşinde koşuyoruz gibi oluyor.
Öyle gözüküyor hocam ya. Ben şeyden endişe ediyorum. Böyle bu yayınlarla falan hepten herkesi bir işi bıraktıracağız falan. Bizim vatandaşlık maaşı konuşmamız gibi sizinle. YouTube'daki yorumları da izledim. İyi şeyler yazanlar da var. Farklı bakış açıları da var. Oraya doğru götüreceğiz diye korkmuyor değilim. İkimiz de aslında yani kurumsal hayatta da uzun yıllar çalıştığımızı da belirtelim o yüzden <laughs> izleyiciler. Yani bunlar böyle konuşuyorlar falan diye düşünmesinler ama yine de konuşuyoruz zaten. Söz bu. Şimdi yani bana şeyi hatırlattınız. Bir kere başarı dediğimiz şey ileride bir şeymiş gibi. Yani başarı her zaman yani burada olsa zaten birazcık orada ego durumları oluyor. Ben bunu yaptım diyorsunuz ama başarı dediğiniz şey aslında vizyonla çok ilgili bir şey. Şimdi Truman Show diye bir tane hani şey vardı. Film vardı. Onu hatırlattınız bana. Böyle şirket performans sistemlerini ben ona benzetiyorum. Hep o böyle bir gemiyle açılmak istiyor Truman. Sahte bir hayatta yaşıyor. İzlediğinizde yani söylüyorum. İzlemişsinizdir. İzlemeyen yani tekrar da izlenebilecek bir film zaten. Uzağa gidiyor. Bir bakıyor ki o bulutlar mulutlar tak diye çarpıp geri dönüyorsunuz. Birazcık başarıyı ben böyle görüyorum. Yani ileride bir şey ama sizin için yaratılmış bütün başarılar sanaldır. Ve sizinle olmayan başarılardır. Yani mesela <clears throat> o yüzden vizyonu koyarken siz kimin başarısını gerçekleştirmek istiyorsunuz? Başarı parametrelerini tabii konuşacağız ama nasıl geleceğiz ona da bilmiyorum. Bayağı da derin bir konu. Ama siz kimin başarısını kariyerde yaşıyorsunuz ki? Mesela çok iyi bir mühendis oldunuz. Belki de babanızın isteğiydi ya da amcanızın isteğiydi. Var böyle ailelerde. Bizim ailede de var bir inşaat mühendisi, diğeri o oldu falan. Bazen yani konuşamıyorum tabii bunu insanlarla. Buradan da izlemiyorlar diye biliyorum ama gerçekten hani kimin hayalini yaşıyorsunuz, kimin başarısını, tatminini yaşıyorsunuz. O yüzden kendi hedeflerinizi koyma noktası, yani stratejiyle de çok ilgili bir şey. Strateji sözü de hani askeri bir kavram olsa da temel olarak teşhisle başlıyor. Yani siz bulunduğunuz durumu teşhis etmeniz lazım. Yani ben insanlarla iletişime geçen bir insansam, iletişimi seviyorsam, tabii bazı özellikleriniz gelişebilir. Esneksem, cesursam benim yapacağım işler değişebilir. Ama sizin başarı tanımınızı bir kere, başarı parametrelerini konuşacağız tabii ki. Ama başarı tanımı dediğiniz şey çok önemli. İleride bir şey başarı, bir vizyon ve ana otobanlardan oluşuyor. <clears throat> Yani siz onu çok güzel söylediniz bence. Yani böyle her yol ayrımında da kimseye gidip danışmayın arkadaşlar. Yani yol ayrımlarında birazcık bırakın yol sizi bir yere götürsün diye güzel bir reklam vardı. Bırakın bazen yol sizi bir yere götürsün diye. Hayat böyle bir şey biraz. Yani burada kesinlikle şeyi söylemiyorum. Yani öyle salın gitsin demiyorum. Ama yani bir tespitinizi yapın, analizinizi yapın. Ama her sapakta da haritayı açıp bakmayın. O zaman sapakta ortadaki yere çarpıyorsunuz. O yüzden de ana yol belirlemek çok önemli. Yani güzergahınız neresi? Kuzey mi? Yani soğuk mu seviyorsunuz başarıda? Güneyi mi seviyorsunuz? Sıcak mı seviyorsunuz? Yoksa böyle farklı kültür arıyorsanız doğuya gidin mesela derler hep batı şeylerinde.
Yoksa sıradan insanlar arıyorsanız genelde daha tekil bir yaşam tarzı vardır. O zaman batıya çevirin kariyer parametrenizi. Yani yönü belirlemek, belki otobandan da ziyade yönü belirlemek çok önemli. Yani ben veriyle ilgili bir iş yapacağım. Bugün R kullanırım, yarın işte Power BI kullanırım, Tableau'yu kullanırım. Bir gün çıkar bunları bilgisayarlar yapar, ben sadece veri yorumlayıcısı olurum. Bir gün dünya değişir, ben veri hikaye anlatıcısı olurum. Bir gün çok komik bir şey olur. Verilerle fıkra anlatarak şirketleri, mesela yok öyle bir meslek de, veri fıkralarıyla şirketleri veriye adapte eden birine dönüşürüm. Mesela yönünüz veri ise, kuzey ise diğerlerini bırakın, diğerlerine çok odaklanmak diye. Bu sizin kariyer tuzaklarında bahsettiğiniz dikiz aynası hatası dediğiniz şey aslında bir kariyer yayını da yapmıştık. İzleyenler olabilir. Başkalarının dikiz aynasına bakmak da bir şey olabilir. Aynı hatayı şimdi başarı parametrelerine dönelim kariyerde. <clears throat> Şöyle düşünüyorum ben. Başkalarının parametrelerine bakmakta. Şimdi ben bugün birkaç kişiyle konuştum eğitim arasında falan.
Hı hı.
Hepsinin başka başarı parametresi var. Sonra baktım literatürde bir ton parametre var. Benim kendi parametrelerimi yazdım. Ya dedim ki hiçbiri bunlar Allah Allah böyle kümülatif bir liste oluşuyor. Sonra dedim ki ya demek ki yine anahtar örneği gibi hepimiz böyle bir, hepimizin başarı şeyleri de faktörleri de farklı. Tabii burada hani bilimsel çalışmalardan da örnekler de ben <clears throat> birazdan verebilirim.
Hı hı.
Ama dediğim gibi belki yönü doğru belirlemek kariyerde çok önemli bir nokta. Ama yön derken böyle bir araç bağımlılığı var bizim ülkemizde. Yani başka ülkelerde de var tabii ki. <clears throat> Yani tek de bizim ülkeyi de örnek vermeyelim her zaman. Ama Doğu toplumlarında bir coğrafya nedeniyle sanırım bir araca şey var. Ne diyorum? Yine arabalardan <laughs> örnek verelim.
<laughs>
Yani bizde mesela araç ve amaç çok karışıyor hocam her konuda. Yani bir şeyin araç mı olduğu, amaç mı olduğu karışıyor. Yani mesela arabalar için de geçerli bu. Arabayı amaç yapan birçok insan var hayatında. Mesela ben çocukken bu arada hortumla araba yıkamayı çok severdim. Yani benim için mucizevi bir şeydi yani. Hani hortumla ben yıkayayım bu arabayı falan diye.
Ama oydu zaten yani.
Arabaları da çok severim. Değil mi?
Ama arabayı kullanmak falan değil, yıkamak.
Amacım ama kesinlikle yıkayıp tertemiz yapmak falan. Süper bir hissiyattı. Nedenini bilmiyorum. O köpük möpük belki ne bilmiyorum. Onun da parametresine bakmak lazım. Ama araçla amaç karışıyor. Yani insanlara bakıyorum. Sırf bir araba alma amacı olan insanlar var ya. Hani birilerine bir şey göstermek için falan. Çok tabii ki bu araç amaç karışıklığı kariyerde de oluyor. Yani kariyerde gitmek istediğiniz yön için seçtiğiniz şeyler araçtan bir anda amaca dönüşüyor. Yani siz onlar aracınız.
Hı.
Yani siz bir şirkette çalışarak belki diyebilirsiniz ki bana birisi yazmış sanırım. Ya ben şirket benim için ağaç dikmesin, ben o ağaçları kendim dikerim demiş. Güzel. Demek ki sizin amacınız burada doğaya hizmet etmek, insanlara faydalı olmak. Çok güzel bir amaç. O zaman bu aracı da amaç yapmayın. Yani şirketi amaç yapmayın. Araç yapın, o amaç için kullanın. Yani böyle ben bunu araç için mi kullanıyorum?
Hı.
Bunu bir yol mu olarak kullanıyorum kariyerimde? Yoksa bu amaca mı dönüştü? Amaç hatası.
noktasını ben özellikle altını çizmek istiyorum.
Peki hocam, parametrelere gelecek olursak artık gelelim istersen.
Değil mi?
Hani ne gibi parametreler var? Bunlar öne çıkanlar. Dediğin gibi çok çeşitli parametreler var farklı bakış açılarına göre. Belki hangi parametreleri seçtiğimizde, o başarımızı hangi parametrelerle ölçtüğümüzde bizi biz yapan, belirleyen noktalardan ne gibi şeyler var burada, parametreler var?
Ya şeyi düşündüm hocam, biz değillemeyi falan konuşuyoruz ya sürekli. Ne değildirden önce birkaç tane şey söyleyeyim. Birincisi mesela mezun olduğunuz okullar artık bir parametre değil. Yani başarıya giden yolda faktör veya parametre değil. Mezun olduğunuz okullar değil. Aldığınız sertifikalar, yani kendileri sertifikaların içinde öğrendiklerinizi kastetmiyorum. Sertifikalar değil, araç amaç karışması. Sonra para değil. Paranın olmadığı bir gerçek. Yani birçok insan artık eskiden hani fakirdi çocuk okudu, hani sıralarda okudu, doktor oldu diyorduk. Şimdi adam veri bilimci, her şey olabilir ya. Yani hani ne isterseniz olabileceğiniz kadar bir çokluk sorunu var sizin bahsettiğiniz gibi. Ama çok önemli bir hata şu var. Ben insanlarda şöyle bir umutsuzluk görüyorum. Başarıya giden yoldaki umutsuzluk görüyorum. En büyük zeka. Ya diyor ki o daha benden zeki. Ya böyle bir şeyi ben hani kabul etmiyorum. Yani egomdan dolayı falan değil. Yani birçok insanın, yani Einstein'ın bile sözü var değil mi? Tek fark çalışmak. Hani beni normal insanlardan ayıran tek şey çalışmak. Yani o yüzden zekanın yapılan çalışmalarda da böyle, hani sırf bir konuşma olarak söylemeyeyim bunu, hani fikir olarak söylemeyeyim. Yapılan birçok çalışmada başarıya giden faktörlerin, bakın hangi üniversite, Carnegie Enstitüsü yapmış bu araştırmayı. %85'i sizi başarıya götüren, kariyerde başarıya, hayatta başarıya götüren faktörlerin %85'i psikolojik. Yani %15 sadece bilginizle ilgili.
Hmm.
Yani şimdi mesela bir örnek vereyim. Yanlış bilmiyorsam hani arkadaşlar düzeltebilir. Şirket ismi vermeyeyim o yüzden. Dünyada da çok büyük bir inşaat firması var. Türk firması dünyanın sayılı inşaat firmalarından biri. Yani böyle milyar dolarlarla iş yapıyorlar. Hani milyon dolarlık falan altyapı çalışmaları değil. Bu şirketin başkanı nasıl bu noktaya gelmiş biliyor musunuz? Amerika'da Davos'ta bir konuşma sırasında biriyle tanışıyorlar ve bir sohbet ederken böyle bir iyi bir iletişim yakalıyorlar. Ve o firma da, Amerikalı firmanın sahibi de onunla böyle bir ortaklık kurmak istiyor. O iletişimi nedeniyle ama bakın teknik bilgisi yok zaten. O gün dünyada altyapı çalışması yapabilecek bir şirket değil o. Oraya gitmiş, iyi iletişim kurmuş ve dünyadaki şu an en büyük şirketlerden birini yönetiyorlar. Ve çok da iyi bir şirkettir. Hani ama baktığınız zaman başarıya giden, kariyerde başarıya giden faktörler, ben gülümseme sayısı olarak parametresini veriyorum. <laughs> Hani ya insana tebessüm ediyor musunuz? Affetmek mesela. Bak yani çok ters parametreler söylemek istiyorum. Amaç ilgi çekmek için değil. Gerçekten benim şimdi düşününce yani benim mesela çok düşüktür söyleyeyim.
Affetmem mesela bir insanı çok zor benim hocam. Yani burada benimle aynı fikirde olanlar da vardır. Bunu söyleyebilmek de tabii belli bir yaş zaman alıyor insanı. Ya affedemediğiniz zaman kariyerde ne oluyor biliyor musunuz? Bir ton size zaten iş hayatında yanlış yapan insan var. Yani kapıdan gireyim ben size bulurum. Ve haklısınız da. Geçen
Mevlana'nın bir sözü var ya, kusursuz dost arayan dostsuz kalır diyor. Yani ya illaki herkesin bir hatası olacaktır.
kesinlikle.
O hataları unutamıyorsak iş kötü.
Kesinlikle. Yani bu başarıya giden yolda başınızı belaya sokarsınız. Öyle söyleyeyim. Yani kötü anlamda değil. Sürekli akşam yatarken bunu düşünen insanlar ben biliyorum. Yani kariyerini kendi mahvediyor insan. Niye? Diyor ki bana böyle dedi. Demek ki beni terfi ettirmeyecek. Ya bunları bırakın ya, ettirmeyecekse bu bile güzel bir şey. Siz amacınıza odaklanın. Olur veya olmaz. Hani Marx'ın bir sözünü söylemiştim ben. Geçmişte ne olduysa başka türlü olamadığı için öyle olmuş bir durum var. Ya bu ilk başta hadi canım öyle mi diyorsunuz gibi oluyor ama geçmişte de bahsetmiştim. Gerçekten hani bir şeyi kabul etmenin yolu bu. Yani bir şey zaten başka türlü olabilse ama yapacaklarınızı yapın, emeğinizi verin. Başka türlü olamıyorsa zaten öyle olmuş demek. O yüzden ben affetme sayınız mesela yüksekse yapılan çalışmalar da var bununla ilgili. Çok ilginç bir şekilde mesela Büyük Beşli diye Arthur Poropat'ın bir çalışması var. Çok yani değişik bir çalışma diye paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor. Diyor ki yüksek IQ'su olan insanlardan daha mı başarılı olmak istiyorsunuz? Ve bilimsel bir çalışma bu. Şunlar çıkıyor, çok ilginç. Vicdanlı olmak mesela. Başarı faktörü. Bak, başarı parametreleri bilimsel çalışma. Arthur Poropat'ın çalışması. Big Five deniyor buna. İkincisi açıklık. Açık mısınız? Bakın başarıya götüren faktöre bakın. Şey değil, para, zeka, işte çalışma saati falan yok hala bakın. Açıklık var. Üçüncüsü duygusal stabilite var. Biraz önce bahsettiğim konuyla çok ilintili. Yani stabil misiniz? Çünkü hayat stabil değil ki. Niye ben bu konuşmaya başlarken şeyi söyledim? Biraz tesadüfi oldu ama ilk sordunuz. Dedim ki ya sabah güneş vardı. Öğleye doğru yağmur. Pencereleri açtım. Kapattım. Sürekli eylem içindeyim. Bakın yani doğa bile gün içinde sürekli değişiyor. Kariyerinizin parametrelerini düşünün. Saniyelik değişiyor. Yani bu arada birçok terfi kararında da ben bulundum. Hani yani o yedekleme planlarında falan yani saniyelik değişimler de beni bu veri analitiği alanına itti. Yani bunu değişmesin diye. Hani onu da söyleyeyim. Gerçekten saniyelik değişiyor. Diğer konu dışa dönüklülük. Bu da önemli bir şey. Yani burada pek emin değilim bu çalışmanın bu noktasında. Ama bir de yumuşak başlılık var. Bakın 5 tane bilimsel başarı faktörü söylüyorum parametresi. Vicdanlı olmak, açıklık, duygusal stabilite, dışa dönüklük, yumuşak başlılık. Ne diyoruz canım? Hani kariyerde başarı faktörleri gibi.
Aslında hepsi duygu durumuyla ilgili değil mi? İnsanın ikliminin nasıl olduğuyla ilgili, kendine nasıl davrandığı, başkalarına nasıl davranacağıyla ilgili.
Ya şey çok enteresan yani zekanın burada olmaması, çalışma süresinin olmaması, hırsın olmaması falan. Hani bunlar <laughs> daha çok böyle beklenen şeyler ama demek ki bunlar işe yaramıyorlar.
Ya aslında yarıyorlar tabii ki ama Arthur Poropat, Poropat diye yazılıyor. Değişik bir soyadı. Nereli bakmak lazım. Bu soyadlarını da bazen araştırırım ben. Birisi sormuş diye söylüyorum. Ama yani yapılan başka çalışmalar da var tabii ki. Bana sorarsanız yani benim gözlemim şu hocam. Sonda da tabii tekrar etmek isterim bunu ama bakalım. Yani merak, esneklik ve cesaret olarak ben yorumluyorum başarıyı. Yani bu üçlü olursa sizde, yani meraklı bir insansanız niye başarıya gidiyor? Çünkü merak ediyor, soru soruyor, onu öğreniyor. Yeni bir şeyi öğrenme sayısı çok yüksek.
Hı hı.
Yapılan yine bilimsel bir çalışmaya göre başka çalışma yapılır, başka şey çıkar. Bu bilimsel çalışmaları da biraz hani hepsini sakın destur olarak kabul etmeyin. Ben de öyle söylemiyorum. Ama yapılan bir çalışmaya göre de meraklı ve soru soran, normalden daha fazla soru soran insan ya da bir şeyin nasıl çalıştığını merak eden insanların başarılı olma olasılığı 4 kat daha fazla çıkmış diğer insanlara göre. O yüzden böyle yanınızda işe alımda da hani değişiyor şeyler, İK açısından söylersek hayatta da değişiyor. Merakınız varsa, çocuğunuzun merakı varsa onu koruyun. Kendi merakınız varsa sahip çıkın. Yani siz de ne yapacaksın şimdi, boş ver aç televizyonu bir Survivor izleyelim, hani bir kendimize gelelim gibi değil. Birazcık gerçekten merak ettiğiniz şeye gitmek lazım. Burada cep telefonundan bu işlemi yapıyoruz. Tabii bu bir araç, yine amaca dönüşüyor mu ona da bakmak lazım ama bir çalışmada insanların cep telefonunu aldığınız zaman inanılmaz yaratıcılıkları artıyor.
Hı.
Çünkü yaratıcılığı en öldüren şey cevap bulmak. O yüzden her cevap telefonda olduğu için aramıyorsunuz ve direkt hani sizi bir meşgul ediyor. Bunu da söyleyebiliriz.
Bir kolay bulacağınızı düşününce aramayı da bırakıyorsunuz belki.
Ve
Merak duygusu.
değil mi? Zaten hepsi orada değil mi? Yani şu an mesela ne diyelim? Mesela mermer masanın nasıl üretildiği. Mesela orada duruyor. Mesela ama hani bunu merak ediyor musunuz? Ne ilişkisi var canım? Hani Slumdog Millionaire diye bir film vardı. Orada da bu ilişkiyi belki kanıt için koyabiliriz. Hintli bir film. Hani gerçekten hayatınızın nerede edindiğiniz bilgisinin nerede işe yarayacağını gerçekten hani tahmin etmek çok zor. Ben o yüzden merak, esneklik ve cesareti hani söylüyorum. Ama kariyer ne değildir? Hani başarı kriterleri olarak hani okullar, para ve zeka olmadığı çok açık. Yani bilimsel çalışmalarda da bu böyle gözüküyor.
Zeka ve merakla ilgili bir enstantane hocam. Mesela Einstein'ın keşiflerine bakacak olursanız aslında zekadan çok merak kaynaklı olduğunu görmek mümkün.
Hmm.
Çünkü yaptığı adamın hayatı, keşifleri, bulduğu şeyler kafaya bir şey takıp bu niye böyle diye ya da bu hakikaten böyle midir acaba?
Hmm.
Hani onu araştırmasıyla olan bir şey aslında. Yani Sorduğu sorular ve hayata bakış şekli, arka planını merak etmesi, aslında bulduğu cevaplar o sorduğu sorular sayesinde. Kimsenin merak etmediği şeyleri merak etmiş ve bununla ilgili senelerce araştırmış. Yani öyle konu var, 10 yıl düşündükten sonra bulduğu şeyler var mesela. O merak olmasa, merakı tatmin etmeye çalışmak olmasa pek olabilecek bir şey değil. Hani zeka olsa, zeka işte kısa sürede çözdü etti falan, öyle değil. Bayağı uzun zaman alan şeyler var. Ama sonuçta doğru şeylere ve ilginç şeylere merak duyması orada belirleyici olmuş. Bir de şey tabii önemli, zeka ile ilgili yapılan çalışmalarda biraz basketteki boya benzetiyorlar. Yani belli bir boyun altında olduğun zaman basketçi olman zor. Ama bu öyle çok yüksek bir boyda değil. O boyun üstünde bir sürü insan var. O boyun üstünde olduğu zaman da artık çok etkilemiyor. Yani hani IQ bir noktaya kadar önemli ki o çok yüksek bir nokta değil. Hani insanların genel ortalama zekası bu anlamda yeterli. Ama ondan sonrası az olmuş, çok olmuş, çok da belirleyici olmuyor aslında.
Yani çalışma şeyi çok önemli tabii ki ama şöyle bir şey ben düşünüyorum. Vizyon dedik ya hocam başta başarı kriterlerinde. Bir çıtayı koyduğumuz yere dikkat etmek lazım. Hani Türkçe'de güzel bir söz var. Çıtayı koyduğunuz yer neresi başarı için? Yani önünüzdeki koyduğunuz yer, çıtayı nereye koyarsanız o kadar şey oluyor. Mesela ben kendim için bir örnek vereyim. Yani ben mesela kendi alanımda Türkiye'de bu işleri bir şekilde idare ederim diye düşünüyorum şimdilik. Yarını bilemem. Ama çıtayı buraya koymam demek aslında beni inanılmaz mahveder başarı için. Ben Amerika'da bu iş nasıl yapılıyor koymam lazım. Amerika'yı da geçtim. Çünkü aslında bu işin bir ideal yapılmasıyla ilgili bir hayalim var. Diyorum ki ya bu iş böyle olmalı bence. Onları da baz almıyorum. Çünkü böyle bir kendime vizyon çiziyorum. Ya bunun sonucunda belki bir sene sonra sizle konuşuruz. Ya olmamış olabilir. Ama sonuçta çizdiğiniz çıtayı koyduğunuz yer sizin gideceğiniz yeri de çok belirliyor. Yani